İnsanlar normal normal canlı yayın yaparken
Vallahi yok. Yok. Hiçbir şey yok.
Dakikalar önce öğrendim.
ben ne öğrendim?
O yüzden de titreyen sesim hala baki, hala aynı. Üzerimden atmaya çalışsam da öğrendiğim haberi pek mümkün olmuyor. Tekirdağ'da, Malkara'da küçücük bir çocuk, henüz 2 yaşında bir bebek. Çünkü biliyorsunuz ki 2 yaşına kadar çocuk değil bebek diyoruz biz onlara. Sıla bebek. Ailesi onu hastaneye getirdi annesi. Dediler ki üzerine televizyon düştü. Yani söylenen buydu en azından. Ama sonra öğrenildi ki üzerine televizyon düşmemişti. Ya da düştüyse bile bu bebek daha önce darp edildi. Morluklar vardı, işkenceye maruz kalmıştı. Çok kötüsünü düşünmeyi arzu etmedik, etmiyorduk. Aklımdan bir sürü şey geçti. Belki aklınızdan bir sürü şey geçiyor. Ama onu dile getirmek çok zor. Dile getirmek istemiyor insan. Ama maalesef biraz önce, yani yayına girmeden dakikalar önce öğrendik ki adli tıp raporuna göre 2 yaşındaki Sıla bebek cinsel istismara uğramıştı. Bebek ve istismar kelimelerini yan yana getirmek korkunç. Ve evet, biz
Arkadaşlar sizin için istismar ne demek araştırdım ve kötü bir şeymiş, hemen gösteriyorum.
korkunç bir çağda yaşıyoruz. Narin'e üzüldüğümüz bu günlerde şimdi bir de Sıla bebeğe üzüleceğiz. Ve bunlar sadece bildiklerimiz, kim bilir bilmediğimiz nicesi var. Dakikalar
Bu ne şimdi yani, bu hayattan bezdim. Yani şu an hayattan bezdim ve bunu yani herkes kanalıma gidip izlesin lütfen. Herkes izlesin bu videoyu. Yani bu nedir? Bu ne demek? Bak.
<laughs> Musti niye diyeyim?
Bu Yani şu an kimdi bu?
dakikalar önce öğrendim.
Heh. Sidra Toka canlı yayın yapıyor ve ben bunu öğrendim. Bu ne ya? Şimdi bütün şeyleri, YouTuber'lara gidiyorum ve diyorum ki kanalıma gelin diyorum. Ve kanalımın ismini değiştiriyorum arkadaşlar. Bunu paylaşmam lazım ilk önce. Üzgünüm. Hiçbir yeri göstermiyorum bu arada, şu an göremezsiniz. Şey çünkü. Gösteremem yani, göstermek istemiyorum. Böyle bir hemen bir şeyler yazalım diyorum. Hemen bir şey yazdık. Bir de bir üzgün, hüzünlü, evet hüzünlü bir şarkı koyalım.
Aa, bunu çıkar. Evet arkadaşlar, şimdi YouTube'a tekrar girelim. Şu an görüyorsunuz. Yani kanalımın ismini değiştiriyorum. Toca Sophia olarak değiştiriyorum. Sophia. İnşallah değiştirebilirim bu arada. En son değiştiremiyordum. Bu dedim. Dur bir lan. Bu arada abone olanlara hala teşekkür ederim. Aa, biri daha mı abone olmuş? 3. Yaşasın, 7 abonem var. Yeni biri daha abone olmuş. Yaşasın. Your love and when it girl, I just Sophia. Kaydet. Kabul eder inşallah ve kabul et artık kanalımın adı Toca Life Sophia. Bu arada lütfen videolarımı izleyin ve çok sinirim bozuldu. Bu ne bir şey, nasıl bir şeydir? Bu arada hemen karşılıklı takip. Ben onu da şey yapmışım, o da bana abone olmuş. Teşekkür ederim. Lütfen bu kişilerin de kanalına gidin. Özellikle Tatlış Turta'ya gidin. Onun kanalına gidin ve onun tüm videolarını izleyin. Ona lütfen abone olun. Lütfen. Neyse görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada ben karakterimin saçımı değiştireceğim. Spoiler.